Al şunu tak. Bende de var. Bak iki tane buldum. Hayatını elinden alırım lan. Hayatını elinden alırım.
Hayır bırak. Tamam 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 tamam.
Hayatını elinden <laughs> alırım. Sen de bir şeyler yap. Bu ne lan? Lan lan lan.
Abimin intikamı, abimin intikamı.
<laughs> Abi dur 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 dur. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte görmüş olduğunuz çok fantastik epik bir videoyla karşınızdayım. Yanımda at kafası var.
Abi.
Hem de nasıl bir at kafası?
At, at kafası, at kafası. At kafasının gene karnı acıktı.
Küçük at kafası. Küçük at kafası.
At kafası yemek arıyor at kafası.
<laughs>
Minik at kafasının karnı çok aç at kafası. Hop hop hop.
Minik at kafası. Arkadaşlar bunu ben çektiydim bir ay önce. Çok sevmişsiniz. yüz yirmi k mı ne izlenmiş? Bayağı fazla yani. Haberiniz olsun. Biz de dedik ki niye çekmeyelim? İzleniyor o kadar. Biz de çekerik yani.
Ve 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 ve.
O şekilde.
Ya zaten Burak normalde de oynasa da bebek olduğu için işte idare ediyor böyle, yapacak bir şey yok.
Hadi bakalım.
Çok çok da zorlanmıyor.
Biraz bu aa aa
Yani Burak için hiçbir değişiklik olmuyor gençler. Siz farklı gibi görüyorsunuz ama Burak'ın ekranında hep aynı gözüküyor.
nasıl aynı ya?
<chuckles> Lan niye vuruyorsun köylüye?
Kanka inşallah golem yoktu. Yanlışlıkla bir tane <laughs> vurdum.
<laughs> Tipe bak. Kanka bir perspektiften kendine bak.
Yanlışlıkla bir tane vurdum.
Lütfen rica ediyorum.
Aa bir dakika bir dakika bir dakika. Bakayım dur.
Bir kendine baksana.
Tipe bak. <laughs> Allah sana bak. Biz niye böyle olduk kanka? Bu yürüyüşle.
Notre Dame'ın kamburu.
Kanka gor gorilla gibi bak, goril gibi yürüyük.
Niye böyle olduk harbi?
Gorilla ne lan?
King Kong.
Aa arkamda ne var? Arkama bak.
Buğday mı var? İlk slotta ne varsa o var kanka.
Evet. Öyle mi oluyor?
He, ilk slottan bak kaldır onu gidiyor. Ve minik bebek Tarzan at kafası.
E bu sefer yok.
Allah.
Tarzan at kafası. Şimdi arkadaşlar dedik böyle bir oynayalım falan. Like'larınızı bekleyip böyle bir yedi bin like, yedi bin beş yüz like gelirse yine böyle fantastik bir şey çekerek Oğuz'u çocuğum yapabilirim.
Allah çok tanıdık. Fanatik manyak epik bir video.
Evet, Oğuz'u çocuğum yapacağım yedi bin beş yüz like'da.
Oha. <laughs> Oğlum çocuğum yapacağım nedir lan?
<laughs> Bir dakika. <laughs> Bir dakika dur.
O Oğuz'u evlatlık ediniyorum.
Oğuz'u aynen.
<chuckles>
Aynen öyle. O at kafasını evlatlık edeceğim. Cümleyi de kuramadım. Nasıl kuracağımı da <laughs> bilemedim.
<chuckles> Ben okeyim.
Kanka.
Yemeğimi suyumu verdikten sonra mesela bak şimdi de edebilirsin.
Kanka.
Bana yemek ver.
Gel. Gel şu an değil, şu an değil. Az gel gel yanıma gel. Kanka yaşıtlarımızı buldum.
Harbi mi?
Bak.
Allah.
<laughs> Ne haber kanka? Ne yapayım?
<chuckles> Harbi lan.
Bizden uzunlar ama at kafası. Bunlara ne yedirmişler?
At kafası. Bunlar koca kafalı çünkü. Allah.
Kanka ne yaptın? Çocuk gitti çocuk. Lan ben de çocuğum.
Bunu kimse görmedi. <chuckles> Bütün görgü tanıklarını yok ediyorum. <chuckles>
<laughs> Bekle dur ben de geleyim dur. Kanka az bir evleri mevleri lootlayak lan. Oğlum çok arkadaşlar bu arada bebek olarak oynamak harbiden çok eğlenceli.
Tamam. Oo,
Pusu pusu.
Vurma.
At kafası pusu. Bebek pusu. Hıncımı alacağım, seni öldüreceğim. Gel lan.
<laughs> Bu, bu bir tuzak.
Oğlum harbi <laughs> fena tuzak.
<chuckles> Oha!
<laughs>
Oğlum ya. Ha, dur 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 bir saniye. Harbi tuzağı yedin mi bu arada?
Evet çıkamadım ki. Görmedin mi?
Ş- sen şaka yapıyorsun. Dur ben ne oluyor? Aşağı aşağı düşüyorum. Buglandım ben.
Kanka tamam sıkıntı yok. Az geç lan, yürü git.
Kanka dur şu an sana vurabiliyorum ama hiçbir şey yok dünyada.
He at kafasıyla oyuna katıldık sonunda arkadaşlar. Bir çık gir yaptık.
At kafası.
At kafası.
Evet düzelt.
Az şu ağaç kır lan, bir işe yara.
Oh, oh, oh,
Ne oluyor lan?
oh.
At kafası.
<laughs> Gördüm hepsini, hepsini gördüm.
Aa.
<laughs> Hepsini.
Oh, ergenliğe girdim ve büyüdüm. Artık çocuk değilim. Şşş, yürü be sen. Büyüklerine vuramaz.
At kafası abi, at kafası abi, at kafası abi.
Geç içeri, geç içeri.
Kapımı açar mı? Oğlum dur lan, konsept değişti.
Hayır.
Abi, abi.
<laughs>
<laughs>
Oğlum biz roleplay'e döndük, ne oluyor? <laughs> Gençler sadece ergenliğe girip büyüdüm.
Sakin.
Bak şimdi ama şöyle de bir olay var. At kafasının ruhu çocuk. Bak iyi izle. İyi izle. Hop! At kafasının ruhu bebek.
At kafası. <laughs> Kanka bak, crafting table yapayım bir tane.
<chuckles> Sen o ekmekleri nereden buldun?
Kanka buğdayları çaldım ya köyden.
Şşş, yoksa abi, abi at kafası gelir.
Tamam.
Heh, aferin.
<laughs> Tamam pardon.
Beş tane ne oğlum? Öyle olmaz. Bir ısırık ver.
<laughs> Kanka al onu yap işte ya.
<chuckles>
Allah Allah. Ben yapacağım şimdi. Hop iki ekmek. Easy. Peki bir şey diyeceğim sana.
Hey, Google Craft, Google Craft.
At kafası sana bir şey diyeceğim. Seninle savaşsak beni alabilir misin?
Yok.
Ne, neden alamazsın?
Ben çocuklara vurmuyorum. Uuu.
Peki sana bir şey diyeceğim kanka.
He.
Sen bir büyük bir abin çağır bakayım. Az bir abin çağır.
Çağırıyorum, bekle, bittin sen. Bittin.
Vurma ba.
Abi, abi bunu konuşuyor.
Bir daha sen şimdi abin çağırdın değil mi?
Hayırdır?
Birader.
Abicim hayırdır?
Birader bak. Senin kardeşin bana çok şekil yapıyor. Beni bir daha sinirlendirirsen hayatını elinden alırım lan.
Evet. Anlattım bunu.
Hayatını elinden alırım.
Aa, yumruk şey. Tamam, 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 tamam.
Hayatını elinden alırım.
Abi, a, a, abim gitti, e, yemedi.
<laughs>
<chuckles> Abim üç buçuk attı, kusura bakma. Oğlum el, demir kılıç ne alaka?
Ha, önemli değil, bir daha görürüm. Kanka ne oldu bile? Al bak bak. Gel, neredesin? Bende de var. Bak iki tane buldum.
Pa-
Hayatını elinden alırım lan. Hayatını elinden alırım.
Aa, yumruk şey. Tamam, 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 tamam.
Hayatını elinden alırım. <laughs> Sen de bir şeyler yap. Bu ne lan? Lan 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 <laughs> abi dur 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 dur.
Abimin intikamı, abimin intikamı.
Lan.
Tamam barıştık, tamam. Abimin intikamını iki, iki şamarla ödedin.
Kanka
Bu arada
kanka iki şamar değil, ben yarım kalbim, haberin olsun.
Tamam, ben, ben harbi mi? Ben de bir buçuk kalbim. Şey neydi? <chuckles> Ben bir yedi ondayız zannettim.
Allah.
Jitter attım da hiç vuramadım. Ama bayağı vurdum galiba. Canın ne kadar gitti?
Peki sana bir şey diyeceğim şimdi.
Hayır hayır hayır, onu yapma. Onu yapma Google Craft. Onu yapma Google Craft.
Sen nerede? Bir gel bakayım sen. Abimle <laughs> intihar etti.
Evet.
Ufak çaplı bir intihar girişimi.
Ben, ben evet, ben bir yok oldum. <chuckles> Yok, suya atlayacaktım, atlayamadım.
<laughs>
Ben ufak olunca daha kolay olur zannettim, olmuyormuş.
A- aynı değil mi şey?
He, aynı. Çapımız aynı.
Ha. Kanka ben valla.
Yani bir bu kadar da yerin altında var Google Craft.
<laughs>
<laughs> Ha ben nerede öldüm?
Kanka bilmeyeyim ki. Tepe at, tepe at.
Ben bazen kanka diyeceğim K diyorum.
Aa gördüm, yakınız.
Sadece K diyorum. Bak sadece K.
Ha olabilir, olsun.
O kısaltıyorum herhalde, bilmiyorum.
Ha bende, aa bende de oluyor lan.
Bunda bu K, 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 K.
Tamam kanka hadi. <laughs>
O kadar tembelim ki yani bunu bile kısalt. Dur bakayım. Kanka at bak, su, suyla atlanacak bir yer var. Oha oğlum sen Iron Set. Ne alaka? Kaç tane demir buldun?
Kanka ooo ben harbi diyeyim köşeye döndüm lan. At kafası.
Oğlum sen kaç demir buldun? Full set olmuşsun.
Kanka beş beş demirim var şu an. İstesem ayakkabıyı da yaparım da sağ ayıp olmasın diye yapmıyorum.
<chuckles> Harbi ya, ayıp olur kanka.
<laughs>
Ben demir kılıcımı kaybettim kanka. Onu bir bulak ya.
Demir kılıcını mı? Kanka bir şey diyeceğim. Az sen ben bekle. Az neredesin? Dur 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 dur. At kafası bana bak. Bana bak neredesin? Gel gel arkandayım. Kanka bak ne yapayım bileyim mi?
<chuckles> Tipe bak, full set olmuş.
<laughs> Çok komik gözüküyor. Al şunu tak.
Geri sana geldi, geri sana geldi. Oğlum onu bile hak etmedim. Dur ben kılıcımı bulup geliyorum.
Kanka kılıcı bul. Ben de şey yapacağım. Şu aa easy daş varmış lan burada. Dur bir tane daha yapalım. Bir şey olmaz. Zaten bol bol odunumuz var. Lan yanlışlıkla bastım ona. Dur lan dur bir dakika, bunu nasıl kapatacağım? Evet kafam karıştı.
Hoppala paşam. Allah şu aşağıda bir ev var. Bu ev garip bir ev. Burada bir şeyler var mıdır? Vallahi sandık.
Kanka bak bakayım.
Allah!
Ne var lan?
Google'a Craft. Google'a Craft.
Ne giyinme?
Pa-, pantolonu, pantolonu bana ver. Kask çıktı.
Harbi kaskın mı çıktı?
Vallahi kask çıktı. Pantolonu bana ver.
Gel koş buraya doğru koş.
Kardeş, kardeş payı yapalım.
Zile bak, zile attım. Zilin üstüne attım. Görürsen alırsın. <laughs> Zilin oraya attım.
Dur o zil nerede? Aa gördüm, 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 gördüm.
Kanka ben taş devreye geçtim.
Google'a Craft, Google'a Craft.
Taş devri graft.
Dört tane daha demir versene. Chest plate'siz oynayayım bari.
Dört tane daha mı demir?
He vardı sende.
Kanka artık iki tane var. Onu bir tık önce söyleseydim vardı da.
Harbi mi?
Beş tane vardı.
Ay, ayıp, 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 ayıp. Neyse, neyse. İki tane daha demir bulamaz mıyız?
Kanka olsun, olduğu kadar. Kanka iki demir çok zor ya. Aa, şeyleri gezsene be. Ortalığı bir gez bakayım. Sana gaz katayım mı?
Dur, dur.
Al.
Kask mı? Yok, yok. Kaska gerek yok. Niye biliyor musun? Tık, tık, tık. Tık. Hadi bakayım.
Kanka şş, bir saniye.
Beleş pantolon.
Lan pantolonumu çalmış.
<laughs> İki tane demir de aldım. Kaçıyorum.
<laughs> Kanka dur dur az yemek yapayım.
Kaçıyorum.
Dur lan harbi değil. Patates pişireceğim, at kafası.
Neden?
Lan dur dur dur.
<laughs> Oğlum ben, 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 ben artık bebeğim.
Patates pişireceğim bak.
Bebek olduğum için de bilmiyorum herhalde yetişkinlere mi sataşıyorum?
<laughs>
Sen de bebeksin ama.
Kanka hayırdır? Lan dur dur.
Ben çok yaramaz bir bebeğim.
Yarım kalbim. Vallahi yarım kalbim. Kanka yapma.
Yaramaz bebek, yaramaz bebek, yaramaz bebek, yaramaz bebek, yaramaz bebek.
Yapma, yarım kalp. Yarım kalp, yarım kalp. Bak sağa atayım. Lan yarım kalbim, dur ne yapayım? At kafası gel sen yemek atayım.
Yaramaz bebek.
Yeme yemek atayım. Al bak, at kafası olduğun için elma da at.
Yaramaz bebek.
Elma kanka, ekmek arası elmaya. Çok tatlı bak.
Oha. Bu nasıl bir, bu nasıl bir fikir? Evet.
<laughs>
Geleceğe böyle gençler <laughs> şekil verecekse ben, ben bu gelecekte yokum gençler. Hadi Allah'a emanet olun.
Gidiyor.
<laughs>
<laughs> Kanka bir şey diyeceğim lan. Az bir yatak matak bulsaydı ya. Gitti lan. <laughs>
Yok abi ben bu geleceği kabullenemedim.
Kanka. Kanka hayır hayır. Kabullen. Ben iyi bir at kafasıyım.
Allah. Tamam geri gel-, geri geldim, geri geldim.
Sen itemler yok yalnız değil mi?
Hala, hala benim gibi professional pro X X X alttan tire Oğuz Aslanlar olduğu sürece hala bu dünya yaşanabilir bir halde.
<laughs> Ben çok farklı bir şey bekledim bu arada.
<laughs> Es-, eski şeyim neydi biliyor musun?
<laughs> Kanka neredesin? Az gel. Neydi?
Kim? X X X alt tire yıldız just see me X X X alt tire yıldız at gmail pro x alttan tire yahoo falan öyle her şeyi koyuyorum.
Kanka, seni, seni ben bu arada ciddiye alamadım.
Yok o kadar değil, şaka yapıyorum. Benim gençler mahlasım, bak mahlasım yani kullanıcı adım hep Oğuz Aslan. Ad soyad.
Bir de at kafası.
Dalga geçiyorlar. Bir de at, at kafası yoktu ya. At kafası sizin taktığınız bir şey.
Ben taktım.
At kendiliğinden gelen bir şey. Ama bak benim hep Oğuz Aslan yazıyordum.
Tamam ben taktım.
Adam şey diyordu. Öyle olmaz, adını soyadını yazmışsın, T C'ni de yaz falan diye dalga geçiyorlardı.
Onu bağ da yapıyorlardı.
Hala geçiyorlar yani. O, o, o hiç, hiç, hiç değişmedi.
Evet onu bağ da yapıyorlar.
Hala geçiyorlar bu arada.
Evet evet o eskimeyen bir şey yani.
Hani
Kanka yatak bul.
<laughs> hiç, hiç eskimedi.
Kanka bir tane yatak bulayım, gel uyuyalım. Uyu lan uyu. Uyu, sağ yatak bulup geleceğim, dur.
Yatak var mı burada?
Lan buraya he ben kırmıştım. Kanka orada bir tane yatak var ya yukarıda. Yukarıdaki evde var.
Öyle mi?
Evet evet yukarıdaki evde var.
Tamam. Diğer yatak nerede?
Kanka diğerine işte bul. Bir tane buldum ben. Bak bunu kırıp gel.
Tamam.
Aa sen almışsın ya. Yo ben almışım.
Niye?
Pardon pardon kafam karışmış, evet. Kanka bir yatağım var benim.
Kanka ben bakayım evlere. Evler boş. Niye evler boş? Sen toparladın mı bunları?
Yo yani şey olarak toparladım da.
Oğlum yatak yerine merdiven var. Bunlar merdivende mi uyuyor?
Kanka hiçbir bilgim yok. Aa buldum buldum onu da buldum. Neredesin sen? Neredesin koş.
Ben ben her yerdeyim. Geliyorum.
Koş bağa doğru koş. Ben aşağıda ulan zilin oraya gelsene Atkan, zilin oraya.
Zilin ora. Oğlum bu köy ne kadar garip. Çok karışık la. Kayboluyoruz sürekli.
Evet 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 ben de ilk defa böyle bir köy göreyim ömrümde. Yukarı çıkmaya çalışayım.
Google Graph.
He.
Neredesin? Zilin oradayım.
Bekle geleyim dur. Dur dur dur. Şu an beni görmen lazım. Aa geldim geldim geldim. Kanka gel uyuyalım. <laughs> Ya ne yapayım ya?
<laughs>
Atkan uyu uyu vallahi gece durmayalım.
Dur. Maviyi ben istiyorum. Maviyi ben istiyorum. Ver.
Enayi mal diyeceksin değil mi? Ulan yine aldı.
<laughs> İnandı.
Ya bak.
İnandı. İnandı.
<laughs> Kanka koş şuraya, koş şuraya uyuyalım.
Aa.
Tamam uyuyalım, uyuyalım. Sabah kalkayım. Sabah kalkalım.
Ama bende yatak yok ki. Yani iki tane yatak yok.
Kanka. Kanka koş şuraya ne olur. Tamam koy haydi uyu lütfen uyu lütfen. Oha.
Ben biraz fazla yatak sahibiyim. <chuckles> La dur dur vurma.
Aa arkadan.
Allah. Helal oğlum. Helal oğlum.
Kanka zombi vuruyor. Kanka zombi. Gir lan uyu artık. Kanka oh lan lan köylü bizim yatağa yatmış.
La bu da burada da tabela var. Tamam. <chuckles> Tamam bak bu, bu da bu da böyle oldu.
Yürü git.
Bu da böyle oldu. Bak bu suyu durdurmaya çalışan yatak. Hadi uyuyalım.
Kanka uyu artık uyu yani bir zahmet. Heh tamam evet. İşte böyle arkadaşlar, demek ki bebek olarak da oynanabiliyor yani. Daha böyle farklı şeyler isterseniz yorum olarak belirtmeyi unutmayın. Ufaktan ufaktan kapatmaya çalışayım ben. Ulan diamond da bulmuşum he. Çok hızlı geliştik.
Ne?
Vallahi diamond da bulmuşum bir tane.
Oğlum nereden buluyorsun sen bunları bu arada?
Kanka köylülerden çalayım ya. Vallahi.
Harbi mi?
Dur şurada bir köylü vardı. Ona çok içerledim ben. Nerede o?
Yam yam Google Craft diyen var.
Onu, onu öldürüp bitireceğim.
Bak bak Google Craft. Hop hop Google Craft. Hop hop Google Craft.
Tipe bak.
Allah.
<laughs> Cins at kafası ya. Neyse o şekilde arkadaşlar.
<chuckles>
Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Like'larınızı, yorumlarınızı, abone olmanızı falan bekleyin.
Ondan sonra kanalına hoppa bedava reklam nasıl?
Aynen öyle.
Yat bakalım Google Craft.
Aynen öyle. At kafasına ulaşabilirsiniz o şekilde. Hoşçakalın, bay bay. Allah'a emanet olun.
I'll never forget those city nights. I'll never forget the city lights. We were so young.